Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA Vice City nasıl yüklenir onu göstereceğim. Azıcık oynayalım oyunumuzu. Videonun son bir dakikasında falan gösteririm size. Bu arada oyun 1 GB. Google Play'den baktığınızda daha çok ya da daha az olur. Ben bunu Happy Mod'dan yükledim. Oyun sizi hani bu otel var ya, oyun ilk başlattığı yer otel. Hı. Burada başlatıyor sizi, istediğiniz yerde kaydedebiliyorsunuz. İstersen burada kaydet. Şöyle. Dayımın. Anam anam anam. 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 Anam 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 anam. Uf, arka tampon ne göçürttük be. Çekil lan. Arkadaşlar benim laptopta GTA Vice City modern yüklü. Moderni bundan daha güzel. Daha modern araçlar var. Ama ben bunu oynamayı tercih ediyorum. Kaç gündür de telefonumda var. Bir sıkıntı yok yani. Bu arada arkadaşlar hani şey var ya, spreyci, aman boyacı. Onun arkasında bir tane ev var ya. Kapısı girilebiliyor. Heh. O evin işte yani boyacının arkasına gelin. Tamam mı? O boyacının orada arkasının orada şey olacaktır. Ne olacak? O ev ve o araba olacaktır. Olmazsa eğer birkaç dakika oynayın. Aman bir sahile gidin gelin ya da Malibu kulübüne gidip gelin. Olur yani. Olmazsa da oyundan çıkın bir tane. Bu arada oyun size İngilizce gelecekti. Bana da İngilizce geldi. Bak arkadaşım yüklemeye çalıştık. Rusça geldi. Oha dayı, oha oha çüş oha çüş. Kırdım kırdım. Dur. Çekil dayı. Tamponu. Anam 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 anam. Kaç lan? Anam kalk lan. Ani canım azaldı. İnin lan. Fire Lord. Dayı ne yapayım? Çık.
Kapını kıracağım dayı. Kıracağım. Bak kırdım. Dayı al sana molotof. Ananı satayım, ananı satayım. Polis geliyor. Polis geliyor. Polis geliyor. Yeah. Yeah. Aksiyon. Yeah. Aksiyon. Yeah. Aksiyon evet. Cellat, Cellat Faruk. Ateşle. Ananı satayım, öldüm lan. Hocam gel beni öldür. Öldür. Dur öldürme. Oyundan çıkacağım, göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle Google'a gelip, tamam mı? Happy Mod yazın şöyle. Ben şeyden yüklemeye çalıştım. Android Oyun Club'dan olmadı. Happy Mod'dan yükleyin. Happy Mod. Ama bunu arkadaşlar Google Play'de bulamazsınız. Sadece burada bulabilirsiniz. Apton'dan mı indireceğiz lan? Dur, Apton değil, Apton değil. Kendi orijinal sitesinden. Burada indir APK var ya, o APK'dan indireceksiniz işte. Gireceksiniz. Onu kuracaksınız. Happy Mod'a geleceksiniz. Kurulumı da çok kolay. Hani şey, siz bir tane APK oyun yüklediniz ya. Ondan sonra bir tane sekmeye yönlendiriyor. Ama şey, kurma yeri oluyor ya. Kurma yerine şey yapıyor. Ondan sonra devam. Buraya geliyorsunuz şimdi GTA Vice yazıyorsunuz. VC diye olmuyor. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Şey indiriyorsunuz, tamam mı? Ama indirirken de ilk başta şey reklam izleyeceksiniz falan diyor ya. Reklamını izleyin. Bir iki tane reklam çıkacaktır. Ondan sonra inecektir. 1 GB bu arada. Şöyle. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. İnşallah sizi bilinçlendirmişimdir. GTA Vice City nasıl indirilir diye. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.